Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün köpeklerin menüsünde et var arkadaşlar. Şöyle sırasıyla hepsini birlikte verelim. Evet. Siyah olanımız erkek arkadaşlar. İsmini Faça koydum. Sarımız da dişi. Ona da sarı kız demeyi düşünüyorum arkadaşlar. Böyle önüne güzelce etlerimizi koyalım. Şöyle güzelce gösterelim. Böyle dolu dolu verelim. Arkadaşlar bir iki tane daha var böyle kartonla. Onları da dolaba attım. Yarın da veririz diye. Tamam kızım, sakin ol, vereceğim. Sakin ol. Sakin olun. Vereceğim. Size de, hepinize vereceğim. Yetecek hepinize. Şöyle. Vereceğim, vereceğim. Evet arkadaşlar. Şöyle. Şşt, şşt, şşt. Afiyet olsun. Evet, bu aslanımıza da verelim. Gel al. Verdik arkadaşlar. Bunlarla akşamleyin çözüp tur yapacağız arkadaşlar. Artık nelerle karşılaşırız bilmem ama bunlarla akşamleyin tilkim olur. İşte bir yürüyüşe çıkacağız akşamleyin. Onun da videosunu çekerim sizlere. Evet. Şunu da diğer köpeğimize verelim. Arkadaşlar. Ona da verelim. Evet, buna da verdik arkadaşlar. Bu köpeğimiz de yiyor. Şöyle güzelce. Var maşallah. Kürdetiyorlar. Kızım, değil mi sarı kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Arkadaşlar kesinlikle kıskanma huyları yok. Böyle sevme meme falan. Bazı köpekler yanaştırmıyor arkadaşlar. Sahibi bile olsa yemeğini kıskanıyorlar ama bunların öyle bir şeyleri yok. İkisinin de arkadaşlar. Deme oğlum, deme oğlum, deme oğlum, deme oğlum, deme oğlum, deme oğlum. Aferin oğluma, aferin oğluma. Aferin. Aferin benim aslanıma.
Maşallah maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, onun ismini Kara Kırçıl olduğu için benim Faça ismi daha hoşuma gittiği için Faça koydum. Öbürüne de sarı diyorum. Et ziyafeti. Maşallah maşallah maşallah. Evet şöyle. Bunlara afiyet olsun. Bunlarla akşam gezisi yapacağız yemekten sonra. Ondan sonra gidelim yukarıdaki de süs köpeğimize verelim fındığa. Değil mi kızım? Şöyle çekelim biraz da. Evet. Şu kalanları da fındığa verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Fındığımıza da zaten vermiştik. O da şöyle güzelce bayağı doldurdu. Yiyor. Arkadan ineklerin sesleri geliyor arkadaşlar. Şu an daha yem vermedik. Bağırıyorlar, acıkmışlar. Değil mi kızım? Gel kızım, gel bakayım. Gel kızım, gel kızım benim, gel kızım benim. Oy benim kızım, oy benim kızım. Ay ay ay. Hadi ye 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 ye. Hadi ye ye. Hadi ye kızım. Hadi ye. Ye kızım, hadi ye. Arkadaşlar bizden biraz bu çekiniyor herhalde. <laughs> Hadi kızım. Evet, bunlarla beraber akşam yürüyüş videosu inşallah atacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunların yemek videosu böyleydi. Bizi beğenip bizim kanalımıza abone olup destek olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun.